0 TL ile eticaret cümlesini duymuşsunuzdur. Peki bu doğru mu? Kısmen. Öyleyse deneyelim diyorsanız söyleyeceklerimi iyi dinlemelisiniz. Bu süreçte bir üretim yapmıyorsunuz. Hatta ürün görsellerini bile siz hazırlamıyorsunuz. O ne rahat değil mi? Nedir bu? Bunun adı dropshipping. Ne güzel değil mi? O yattığım yerden para gelsin. Ama şimdi bu heyecanınızı biraz boğazda bırakma vakti. Bu kadar kolay mı cidden bu iş? Hayır tabii ki de. Stoksuz ürün satışı anlamına gelen dropshipping, yani siz bir firmanın ürünlerini satıyorsunuz. Sipariş geldiğinde ürünü o firma gönderiyor. Siz kar payınızı alıyorsunuz. Ne güzel. Bundaki sorun ne? İşte kolaymış diyorsanız iyi dinleyin. Bunun için öncelikle bir işletme açacaksınız. Daha sonra bir firmayla anlaştığınızı varsayıyorum. Buraya kadar harika. Ama bu alanda rekabet o kadar fazla ki ön plana çıkmak için reklam harcaması yapmalısınız. Belki de karınızdan düşüp fiyat düşürmelisiniz. Bu kadar çok kişi var. Siz heyecanla başladınız, reklamlara onca para harcadınız. Ama satışlar karşılamadı. Üstüne bir de vergiler var. Zarar ettiniz demektir. Bu yüzden dropshipping buna ayıracak bütçeniz yoksa artık pek de mantıklı değil. Zaten bütçeniz varsa bu da 0 TL ile eticaret olmuş olmuyor. Yani olay tamamen bu.